Fear Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün e, Survival Games oynuyoruz. Yanımda Arif var. Hoş geldin Arif.
Hoş bulduk. Ben Arif Beyler. Evet, yine bir Survival Games oynuyoruz. Bugün de Yakup'la e, rotamla biraz tersim Yakup.
Ben direkt...
De, e, şu tarafa doğru gitmeye çalışacağım.
Bir dakika abi, lag var.
E, taş kılıç falan çıkartırsam iyi olur.
Ha.
Aha, adam gidecek.
Ha, başladı.
Abi hayır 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 hayır. Kaç kişi gidiyor abi oraya?
Abi şelaleye gelmiyorlar fazla. Abi takıldım, bu ne ya? Abi çıkamıyorum. Oha, demir kılıç. Abi demir kılıcım var.
Abi şuradaki herifi kesmem lazım.
Çok epik bir chest çıktı.
Kestim abi birini. Bekle, daha değil de. Ama acayip az can olduğuna eminim.
Abi çok iyi.
Güzel.
Ee, bende demir kılıç var bu arada.
Bekle. Oğlum adam ölmüyor lan. Öldü.
Adam ölmüyor, öldü.
Lan sahiden hava, havada sektirdim öyle de. Ölmedi.
Tamam başka.
Güzel. Set sana tahta kılıç istiyorsan belki.
Demir kılıç çıktı diyorum abi, ne diyorsun?
Oha. Nerede çıktı lan?
Abi dedim ya.
Duymadım. Adamı kesmekle uğraşıyordum.
Ha. Ben şu gemiye de çıkayım, zırh lazım bana. Zırhım çok fena kötü. Böyle.
Öyle dediğine göre deri.
Abi bir tane demir kaskım var. Diğerleri altın altın. Ama yine de kötü yani. Deri chestplate.
Yalnız ben burada bayağı iyi bir şey çıkarttım ya.
Arkadaşlar double chestler açılmıyor, o yüzden hiç. Abi sana da demir kılıç.
Hadi lan.
Vallahi abi.
Tamam abi, sakla, buluşuruz aslında.
Ben ortaya doğru gideyim ya.
Benim elime pusula da çıktı, güzel.
Benim de. Ve kimi gösteriyor?
Evet, pusula.
Babam diye bir adamı. Bir de X X Naber.
<laughs> Babam. Fantazi değil.
Aa, aa, fall damage yemedik fazla.
Babam nedir abi ya? Babam.
Ben onlara gideyim ya. Şu X X Naber'i keseyim.
Babacığım benim.
Belki düzgün bir zırh çıkar üstüme. Evet şöyle. Şu çağda gözüküyor mu? Hayır.
O çakmak. Güzel. Ben biraz topladım ya şeyi.
Çok pis demek yedim. Bir kalp azaldı. İki bloktan atladım diye. Adam buraya mı girdi?
Aynen.
Aynen, adam herhalde buraya girmiş. Bakalım. Göremiyorum adamı.
Şöyle dursun abi.
Aynen buraya girmiş de.
Ben şu gereksizleri hemen atayım.
Hiç uğraşamam. Aa adam. Gel gel gel. Abi adama vuramıyorum. Niye? Vallahi gel.
Gereksiz şeyleri atayım.
Abi adamı kestim.
Tamam abi ben gidiyorum.
Zırh çıktı mı güzel, şunu.
E, orta ortada mısın?
Ortaya geliyorum abi.
Gel abi hemen.
Ee, geliyorum. Geldim sayakta. Ben şey.
Tamam. Ananız.
Oha.
Öleceğim.
Nasıl?
Öleceğim. Öldüm. Herif e, full iron set gibi bir şey. Bir de elinde iron kılıç vardı. <sighs> Umut alt diye bir şey.
Tamam.
Keser seni. Bana bayağı iyi vurdu. Belki makro da olabilir. Sıkıntı yok. Kesebilir yani.
Abi sen neredeymişsin ki?
Şu ortanın hani orada bir garaj gibi bir yer var ya.
Ben şu an abi.
Tünelin yanında. Tünelin yanında.
Abi ne garajı?
Oradaydım. Lan tünelin yanı var ya hani her zamanki dedim. Şu tünelden çık dedim. Adam şeye girdi tünel.
Bak gördüm. Ama başka bir adamı.
Tünelden içeriye falan.
Ben şu adamı keseyim. Abi vuramıyorum, bu ne?
Uf abi.
Sensitivity çok kötü. Abi bundan da güzel bir şey çıktı mı? Abi şunları bir yakayım ben. Adam geliyor. Abi seni kesen adam. Oha abi kendi yaktığım ateşe düştüm. Öldüm abi.
Abi manyak vuruyor ama değil mi?
Bilemiyorum da abi, zaten kendi yaktığım ateşe düştüm.
E, güvenemiyorum da. İyi, ne yapıyoruz?
Adam zaten kesemezdim herhalde. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.